Ben beylere de soracağım. Emre az önce bir şey söyledi. Dedi ki erkekler evinde de konuşuyoruz Hazal konusunda. Herkes bana destek veriyor dedi. Kimler destekliyor Emre ve Hazal'ı damatlar evinden? Ses yok.
Ne oldu ya?
Adnan.
Allah Allah.
Emre söyleyecek diye.
Evet, biz Emre'ye söz verdik o yüzden.
Her aşkı destekliyoruz. Bu Emre veya Hazal Şey değil yani.
Evet, hepimiz destekliyoruz.
Yo, oluşacak her aşkı değil. Ben e, Ayça'ya, pardon Hazal'a ayrı bir destekliyorum. Bundan önce de Emre için gelenler olmuştu. Ben burada kötü yorumlar yaptığım da oldu ama Hazal ayrı bir destekliyorum.
Neden? Hazal'ın farkı ne?
Ya kızlar biraz ego demişler de Hazal'da inanın ego yok ya. Kendime çok benzetiyorum doğal hallerini. Burada rezil olur muyum, erkekler önünde rezil olur muyum diye düşünmeden rahatlıkla içinden gelenleri söylüyor ya. O hoşuma gitti. Dostane olarak beni kazandı.
Güzel. Erkeklerin dostluğunu kazanmak önemli bu evde biliyorsun. Sizi eleyen, beleyen onlar çünkü burada.
ederim. Teşekkür ederim.
Şimdi sen menemenini alıp gitmeyi başaramadın erkekler evine.
Başaramadım.
Ayça da başaramadı menemenle gitmeyi. Ama Ayça bir şekilde erkekler evine gitti. O görüntüleri de Hazal izledi. Peki o sırada neler yaşandı? Soracak sorularım var. Bir hep beraber bakalım.
Neden ağlıyorum?
E demin sana sordum işte çıksa da isteyecek misin
Yanılmış olacağım. Hislerime karşı. Güven, güven, güvendim yani gördüğüm kadarıyla.
Kendini kaybetme ihtimali olduğunu
düşünüyorum. Ya sen rahat ol
Ya farklı bir insan için farklı şeyler düşünerek geldim diye üzüldüm bir an.
Niye ağladın?
Biraz duygulandım.
Neden korktun? Ayça'nın o eve gitmesinde neyin yaşanabileceğinden, Emre'nin ne söyleyebileceğinden endişe ettin de ağladın.
Ee, daha önce bir konuşmamızda gizli bir şeyler, işte bilmediğin şeyler konulardan konuşulduğundan hani ileriye dönük ne çıkacak karşıma diye korktum. Hani sonuç...
Seninle mi ilgili? Senin geçmişinle mi ilgili? Neyle ilgili?
Benimle alakalı değil. Ee, Emre ile alakalı.
Ha, Emre Ayça'ya bir sinyal verseydi veya hoş cümleler söyleseydi o zaman mı? Ondan mı korktun?
Yok.
Kendini üzecek bir şey çıkar diye Emre ile ilgili, Ayça ile alakası olmayan.
Evet, beni- Evet.
Ondan korkuyor.
Beni üzecek bir şeyler.
Emre ile ilgili kötü bir haber çıkar diye korktu.
Şimdi senin söylediğin bir şey var. Emre ile ilgili benim bildiklerim var. Bence bu aşk olmaz. Bence bu şey.
Evet, dolayı.
O bildiğin şey nedir? Burada söyleyemeyeceğin kadar gizli bir şey.
O Hazal'ı kızdırmak için söylenen bir şey. Benim takıldığım konu Emre benim hakkımda ne biliyormuş da Hazal artistlik yaparak o kelimeleri kullanmış. Ben zaten eve o yüzden gitmiştim.
Evet.
Evet.
Konu bundan ibaret. Ben de kırıldım ki-
Yani seni kızdırmak için söylediği bir şeymiş bu Ayça'nın.
Ve onların da öyle olmasını istemiyorum.
Ve ben bunu her gelen kıza yapıyorum Seda abla biliyorsun.
Hani üzülüyorum.
Evet.
Emre'yle olmayacak, olmayacak.
Genelde adaylara da yapıyor Ayça bunu.
Herkese yapıyorum.
Neyse Hazal.
Efendim?
Görüşmelerinde, konuşmalarında, tartışmalarında buradan izlediniz, şahit oldunuz. Seni kıracak bir şey oldu mu?
Emre'nin yanlış bir davranışı oldu mu?
Benimle alakalı mı? Hani hayır.
Evet, senin bu gözyaşlarını hak edecek.
Hayır. Hani bir aramızda bir şey olmadı.
O zaman boşuna duygulandın.
Gayet iyi. Sadece bir duygulandım ve bir de onları görmek de üzüyor beni. Öyle görmek istemiyorum. Birbirlerini kırıyorlar, yıpratıyorlar. Ya, haliyle burada biraz duygularım şey oldu, bir an ağladım yani.
Anladım.
Ağlamadım. Birkaç...
Kıskançlık var mı bunun içinde?
Yok, aslında kıskançlığım yok.
Orada söylediği bir şey hoşuma gitti bak. Hani rakip olarak görebilirsin ama diyor ya ben de kadınım anlarım zor diyor. Doğru ya. Doğru yani. Bir boşanmış kadını, sevgilisi tarafından terk edilmiş kadını, ikinci karısı sen olsan bile eski karısını anlaman lazım. Yani kadın dayanışması böyle bir şey aslında. Kim bilir o adam ona ne yaptı demen lazım. Yani aslında bu da önemli. Yani Hazal'ın burada yaklaşımı sana vahşi değil, onu demeye çalışıyorum. Sen Hazal'ı bir düşman olarak görüyor musun? Bak Nur'la arkadaş oldun. Nur da tanıdı.
Nur çok farklı bir insan çünkü.
Öyle mi?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Nur'u Hazal'la kıyaslamak istemiyorum ben.
Ee, bu kız Nur'dan çok daha iyi bir kız.
Nur benim için daha değerli yani.
Bak o kadarını söylüyorum sana.
Allah Allah. Sen de
Melis ama Nur benim için daha değerli.
Peki Sen benim çok yakın arkadaşımsın.
herkesin iyiliğini ölçüyorsun Melis yani.
Bu kız Nur'dan çok daha iyi bir kız. O kadarını söyleyeyim.
Pardon. Bir,
Kusura bakma ama ben Emre'yle bir yola girecek bir kızla kalkıp da
Saçma sapan şeyler.
bir şey söyleyeceğim.
arkadaş olmam.
Hayır, o kadarını söyleyeyim.
Nur girmişti. Dans...
Daha beter şeyler de yapabilirim yani.
Olur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.